Evet, evet arkadaşlar. Bugün şeftali ve hünnap ekiyoruz. Toprağı azıcık kazdık.
Merhaba arkadaşlar. Toprağı çapaladık, şimdi kazıyoruz. Biliyorsunuz toprağın bayağı yumuşak olması lazım yetişmesi için.
Buraya hünnap mı dikeceksiniz yoksa şeftali mi?
Şeftali.
Şeftali.
Tamam. Şeftali ağacı da güzele benziyor.
Evet. Evet, gövdesi kalın. Gördüğünüz.
Bunu mu dikeceksiniz?
Evet.
Evet, bunu dikeceğiz.
Tamam.
Yeterli herhalde.
Biraz daha derin olsun. Bu çünkü ağaç biraz büyük. O kadar yeterli herhalde çocuklar.
Evet, yeterli derinliğe geldi.
Evet.
Evet. Şimdi şeftali ağacımızı dikmeye hazırız. Bunu kırmadan çıkmıyor bunlar. Kıracağız mecburen saksısını. Evet, orada zaten
Evet.
zaten kırılmış. Evet. İsterseniz ben de şuradan tutayım, yardımcı olayım. Şöyle siz onu tutun. Hadi bakalım. Evet. Bismillah diyoruz. Ve
Yerleştiriyoruz.
hazırladığımız çukura gömüyoruz. Aşı yeri şöyle güneye bakması gerekiyormuş. Evet, yönüne bakalım.
Otlarını da temizliyor.
Yönü düzgün mü?
Yönü düzgün.
Aslında az daha çevirsek şöyle daha güzel olur.
Değil mi?
Şöyle yapsak sanki dalının bir tarafı şu boşluğa gitsin. Evet. Otlarını temizliyoruz. Ve doldurma işlemine başlıyoruz.
Evet. Başlıyor.
Çınar, şuradaki yumuşak topraktan al bak. Bu topraklar daha güzel. Şu topraklar. Evet. Güzel topraklardan al. Bismillah.
Şuradakilerden. Yalnız benim küreğim yok.
Evet. Evet. Tavuklarımız da
Evet.
burada. Evet. Oo, çok güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar bu ağaç iki yaşından fazladır diye düşünüyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle bakalım. Meyvesi bile var üstünde.
Evet. Şuralarda meyveleri var.
Evet.
Küçük. Peki siz bu ağacın kaç yaşında olduğunu merak ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet. Videomuzu sonlandırabiliriz.
Ben
Şeftali ağacımızı bahçemize diktik. Can suyu da vereceğiz buna, değil mi?
Evet.
Evet, can suyu verelim. İsterseniz videomuz uzamasın. Sonlandıralım ve can suyunu sonra biz kendimiz veririz.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün şeftali ağacı ektik. Ee, bahçemizde bir ağaç oldu bu da.
Evet.
Ee, görüşürüz diyerekten hoşça kalın. Eh. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da eh, onu da unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Mutlu yaşayın.
Peki.